Not
Burada kışlar var, kışlar.
Ne var?
Burada kışlar var.
Geç.
He he.
Ben çok zorlandım. Şimdi biri beni çekse böyle. Bu bir. Şu iki. Şu üç.
İşte biz nereye gidiyoruz? Kot diye.
<laughs>
Hay kot diye.
He, korktu diye.
Hadi. Hadi.
Sen ne yapacaksın orada?
Ay ben bu.
Hadi sen orada ne yapacaksın? Bunlar da Eşref ve keçileri.
Buraya bak.
Günaydın kızlar. Günaydın. Nasılsın canım? Günaydın, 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 günaydın.
Yani.
Günaydın. Bu da başkan.
Oo, nasıl?
Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım.
Kıdı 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 kıdılar, kıdılar. Günaydın Eşref.
Günaydın yenge.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Size de kolay gelsin.
<laughs> Sağ ol. Şimdi traktörü çevirecek. Şuradan dönmeye çalışıyor. Burası dar olduğu için biraz bu tarz işler bize zor geliyor. Güle güle. <laughs> Geldik arkadaşlar. Burada taş toplayacağız. Yani duvar örmek için gerekli taşları buradan alıyoruz. Şu gördüğünüz beyaz taşlar var ya, onlardan toplayacağız.
Abi biz bu taşları alacağız. Bırak bırak bırak. Götüreceğiz eve. Güzelce ne bir taş. Duvar gibi. Çok seviyor ha.
Yani çok zorlama.
Ama bu taşlar güzel. Tam duvar taşları işte. Biliyor musun? Bunlar çok sağlam, çok iyi.
Sen gel bir sene sakız toplayak ya.
He, siz gidin sakın toplayın ama kaybolmayın ha. Ya bismillah.
Bu altın otu. Bunu kaynatıp içiyorsun. Seni iyileştiriyor. Gördün ne kadar güzel arası. Gördün?
Ben onu eve, bizim eve götürürüm.
Neymiş? Neymiş bunun adı? Altın otu.
Altına.
He.
Ee, ben onu eve götüreceğim.
He, topla anneye götür.
He?
Ha. Yok, al. Al, bana götür, anneye ver.
Niye?
Tamam.
Niye? Ne için?
Kaynatıp içsin işte.
Kaynan kaynasın.
Senin burnuna ne oldu?
Kaynamış.
Düşmüş burnu, şey olmuş ya, kanamış.
He. Her yer yüzük kalmadı.
Çok acıdı mı? Ha. Bak bütün ağaç köklerine bakıyorsunuz böyle. Ama hepsinde yok işte.
Ben orada şaka.
Böyle damla damla olacak. Çok dikkatli bakmanız gerek.
Ege buldum.
Nerede?
Şu. Sen damla gördün.
Yok, o değil.
Yine sen damla gördün.
Bak ben biraz buldum Çınar.
E, yenge.
Ha.
Ben de toplayacağım.
Şöyle bir çubuk yardımıyla topluyoruz.
Yenge. Yenge sakını buraya koy.
Palamutun kabuğunu alıyorsunuz. Bakın şöyle. Bunun içerisine koyuyorsunuz arkadaşlar. Şunun içerisine koyacağız. E, çekim yapıp toplaması zor oluyor. Damlacık şeklinde. Bakın şurada var. Şunlar. Bazıları kurumuş tabi. Ama kurumuşlarını da topluyorum. Aa, bakın burada var. Şurada. Bakın burada varmış. İşte bu menengiç sakızı arkadaşlar. Böyle tek tek ağaçları geziyorsunuz, eğiliyorsunuz, köklüne, dallarına, her yerine bakıyorsunuz. Çünkü bazen gözden kaçabiliyor. Bu tam donmamış. Bakın burada da var. Şuranın içine koyuyorum.
Ee?
Görüyorsun buraya bak. Görüyor musun nasıl damlamış?
Ee? E bu sakız nereden çıkıyor?
Anladın? Ağacın içinde çıkıyor. Bu işte bak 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 buraya bak. Bak.
Oo. Nasıl çok?
Ya. Dikkatli bakacaksın işte, bak burada bile var. Damla damla hep. Damla damla topluyorsun. Anlaştık? Ha tamam, altında tut şöyle, bazıları düşüyor. Şöyle altına tut ki düşerse de içine düşsün. Şöyle yukarı doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sürekli aramanız gerekiyor. Şöyle bütün ağaçlara tek tek bakıyorsunuz. Ama böyle dikkatli bakmanız gerekiyor yani. Aramanız gerekiyor bayağı. Böyle kolay bir iş değil. Şuradan gideyim. Ya Allah.
Hünkar da bana yardım ediyor. Ona da öğrettim. Şöyle gidelim. Mesela diyelim ki toplamak istediniz ama bir kap bulamadınız. Şöyle meşe palamudunun kabuğuna koyabilirsiniz. Hem daha iyi oluyor. Böyle cam şişeyi falan koyduğunuzda arkadaşlar şişeye yapışıyor. Daha sonra onu alıp yemek istediğinizde pek kullanışlı olmuyor. Yani bu palamudun şapkası daha iyi oluyor. Tavsiye ederim yani. Eğer nerede toplayabilirim derseniz de Adıyaman bölgesinde şeyde var. Bu Adıyaman Malatya yolu üzerinde Adıyaman'dan çıktığınızda e, böyle menengiç ağaçları var bahçelerde. Oralarda bakabilirsiniz. Böyle Adıyaman'ı geçtikten sonra bir on beş yirmi kilometre sonra menengiç ağaçlarına rastlarsınız arkadaşlar. Ama bu hafta içinde toplamazsanız gider. Çünkü tam zamanı. Bakayım ne kadar topladım. Aa, bayağı toplamışsın. Aferin sana be. Aferin aferin. Aferin sana. Bu ağaçta bayağı varmış. İşte bazı ağaçlarda hiç yok. Bazılarında az var. Bazılarında çok var. O yüzden hepsini tek tek dolaşman gerek. Ya.
Yenge ben köklere bak.
Şöyle bir yere çıktım arkadaşlar. Eşim de aşağıda çalışıyor enişteyle beraber. Biraz topladım, bakın göstereyim. Şu kadar toplayabildim daha arkadaşlar. Toplamaya devam ediyorum. Şöyle bakın şurada var, biraz göstereyim. Topluyoruz. Tabi zor bir işlem. Bazı ağaçlarda çok oluyor. Bazılarında hiç olmuyor. Sürekli dolaşmanız lazım. Bakın şu kadar. Buralar hep taşlık olduğu için biraz zor oluyor çıkması. Şuradan çıkalım. Ya Allah. Tabii bizim buralar çetin olduğu için daha zor. Yani bakın şöyle aşağı böyle sürekli yokuş çıkıyorsunuz. Çok şükür düz yerimiz yok. Çıktım arkadaşlar. Bakın mesela bu menengiç ağacında hiç yok. Bilmiyorum. Belki gelip yapmışlardır da. Bir de şuna bakacağım. Sonra şurada var. Şurada var. Onlar da bir bakacağım. Daha yukarı çıkamam herhalde. Uf.
Şöyle hep kayalık. İşte ayağın takılsa bir düşersin, tamam. O yüzden dikkat etmem gerekiyor. Her yer taş, kayalık, yokuş. Bir de beni çekse keşke. Hep ben insanlar çekiyorum. Bir de gelip beni çekse keşke kamera arkası. Çok zor arkadaşlar. Şuradan yürüyeyim. Kamerayla çok zor oluyor. Şey bu kafaya baş, bir de başa takılan kameralar var. Onlardan olsa e, aksiyon kameraları. Onlar iyi oluyor. Böyle dağ tepe gezerken. Mesela bunda var arkadaşlar ama bunu keçi değmiş bakın. Buradan keçi geçtiği belli oluyor. Üzerinde keçinin tüyleri var bakın. Şöyle üzerinde keçinin kılları var. O yüzden bunu yapmıyorum. Buradan keçi geçmiş. Böyle bir ağaç buldum arkadaşlar. Ee, burada bayağı bir var. Çok şükür arayan belasını da bulur, Mevlasını da demişler. <laughs> Bayağı aradım ama değdi. Bakın şuraya size göstereyim. Bakın hepsi akmış. Bunların hepsini toplayacağım. Bu bir. Buna kapak diyoruz biz. Bu birincisi. Şu iki. Şu üç. Şu da dört. Şöyle ellerim hep çizildi bakın. Toplaması gerçekten çok zor. Çalıların içerisine girdim. Şimdi şunu şöyle bakın şöyle kapak yapacağız. Şöyle kapak yapıyorsunuz. Açılıyor arkadaşlar. Sonra şu ikisini görüyorsunuz. Şöyle bunlar da kapak yapacağım ama bu buna fazla biraz. Şöyle yapayım. Fazla bastırmayayım çünkü bu taşıyor. Şöyle alıyorum. Gidiyorum arkadaşlar. Bakın şuranın içerisinde topladım. Şuranın içerisinde iki kapak topladım. Allah işimi rast getirdi. Yoksa bayağı dolaştım mesela, iki tane yaptım. Ama sadece şuradan iki tane topladım arkadaşlar. Aşağı doğru gidiyoruz arkadaşlar. Çok yoruldum. Çalılarda da bayağı saçım başım dağıldı yani. <laughs> Allah'tan bir yılan falan karşımıza çıkmadı. Öyle şeylerden çok korkuyorum. Evet, eşim de bakın şurada. O bir kez eve gitti geldi. Taşları götürdü bir traktör. Sonra biz buradaydık. Sağ olsun Hünkar yanımdaydı. O da beni o da beni bekledi. Şöyle bakın arkadaşlar, toplam dört tane. Hatta şundan fazlalık, bu fazla oldu, taştı. Şunu bir, bir başka bir tanesini aktarabilirim. Şimdi aşağı doğru gideceğiz eşimin yanına. Bakalım onlar ne yapmış. Yol bayağı kötü. Yani yol değildi zaten. Şöyle.
Ağır taşıma. Kendine göre yap, tamam. Burada alıç var. Bu alıçları da toplayayım. Bunun sirkesini yapıyorlar arkadaşlar. Alıç sirkesi.
İşte ben şu adamı omzuma aldım geldim.
Çok sağlıklı. Bakın ellerim menengiçten dolayı yapış yapış olmuş. Bu gitmiyor arkadaşlar, bakın. Bu bir tek tereyağıyla gidiyor. Şöyle yani zamanla çıkıyor da ama hemen temizleyeyim derseniz tereyağıyla çıkıyor.
Yenge bu değil mi?
He?
Yenge ben sabah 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 yedi o yüzden
Ağır taşıma hünkâr. Beş tane topladım.
Beş tane.
<laughs> He.
Gözümde beş tane.
Beş.
Anne beş tane topladı.
Yok, bir tanesi taştı. He. Bunlar topladıklarım arkadaşlar. Bu iki tane. Bu iki tane. Bu da bir tane. Şöyle.
Uhu.
Daha bu taştı diye ona koydum. Bu da bir tane.
Ya kokusu güzel.
Yenge ben iki taş yoğurt yedim o yüzden ben su burada.
Ha bu benim.
Yok ya. Sen...
Bu dakika boyu kalkıyor.
Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Yolda çekim yapamayabilirim çünkü ellerim dolu. Çantamı da unutmuşum. Hadi bakalım. Direkt çay içecek.
Ne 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 Hadi.
Hı hı. O da gelecek. Hadi gel.
Hadi dur kadeye yapmıştı kafaya.
Hadi gidelim. Bak Karabaş da burada.
Bana bana.
Karabaş. Günaydın.
Hadi.
Günaydın oğlum.
Fuçu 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 karışma. Fuçu.
Niye?
Gel dün kapı ben gol geldi ben orada durdu bana. How? Beni korkuttu.
Kim? Karabaş.
Hep bu ablam. How? Ben korktum.
Ho. Nasıl yaptı?
How?
Ho.
Ben korktum.
Ho. Arası, arası sev sev bir şey olmaz. Bu arasında köpeği değil mi?
Benim de. E.
Değil mi Çınar?
Benim köpeğim.
Senin köpeğin. Aras da sevsin, ne olacak? Ay.
Fatih Fatih Fatih. Fatih derim. Bu Fatih.
Bu Karabaş.
Karabaş bak acıktın. Dur dur. Hadi karışma. O ne Ha, bunu karışma.
Ben de kaşıyacağım. Sen de Karabaş'ı da kıskanıyorsun.
Burada kışlar var kışlar.
Ne var?
Burada kışlar var.
Geç.
He he.
He.
Ara iyi karışma burada kışlar var.
He öyle yapıyor ki.
Ara karışma kayma. Kışlar var.
Sen niye karışıyorsun?
Karışma burada kışlar var kışlar. Sen de kaşıyorsun. Ben bunu çok seviyorum işte. Dur ben de çok seviyorum. Yok. Ben çok seviyorum. Ben çok seviyorum. Yok. Dur dur.
Tamam tamam o köpek e, Çınar'ın köpeği.
Ben de çok seviyorum.
Çınar sevsin hadi. Sen sev hadi.
Annesi.
Hadi dur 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 dur. Hayvan şimdi yapacak.
Hadi gidelim. Hadi.
Sadece şuna ben yapıştı.
Şimdi ne ya? Ne yapalım?
Sadece ben omuz yeri bilecektim.
Hı?
Oldu. Ben ben omuz yeri mi?
Mümkün gibi oldu.
Sotka mı? Ne yapalım?
Hadi.
Ne? Ben de ana.
Kolay gelsin abla.
Hayır abura.
Mecbur lama meyaz ke kamyona kerete mi?
Hayır abura.
Hmm.
Hadi abura.
Güzel görünüyor.
Ne bak? Ne bak ne yo bro bro.
Hmm.
Nereye parça meşene.
Yeşil soğan.
He.
Güzeller abla.
Çok güzel he.
Adem amna da ne ne bu ka?
Eski korku falan yürü kemir onu.
Ha, çorba.
Hmm.
Güzel kokuyor. Bu da şey mi, nar eşkisi.
Bunlar eskisi.
Ha. Kaynatıyorsun.
Ne? Ama az o.
Bu, bu kaynar kaynar bir şey kalmaz ki.
Ne pişi kalmaz valla. Onca, onca bir bardak, iki bardak su çıkar.
Bir litre çıkar. Ha, bir litre. He, yarım litre çıkar.
İyi yeter.
He. Bir litre çıkmaz.
Ne kaldı ne?
Kaç dakika kaynatacağım bunu?
Şey ne? Salça.
Şey, e, turşu.
Tırş. İki saat, üç saat kaynatır.
Ha.
Valla.
Sen kes ben aç. Ben şeker sizi.
Biz şimdi Çınar, Çınar'ın saçını keseceğiz.
Şuna yenge.
Makasla keseceğiz.
Yenge.
Hı.
Aha bakın. Onca
Sek sa sa Hı.
onca servi başım ka ha.
Saçını kessem annesinin banyo etsin, tamam?
Sen bana gelir ha.
Yok yok yemez. He, ama Çınar makineyi bırakmıyor.
Yengesi. Yenge.
Hı.
Ben, ben makine bıraktım.
Hı hı.
Ama nasıl güzel yaptı bak.
Ee. Bakın böyle. Çınar bana bak. Böyle. Saçları bayağı uzamış.
Au.
Bana bak. Ha, tamam böyle dur. A böyle. A böyle. Ha, tamam. Başını oynatma, tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim.
Ara sen başını kesiyorsun, dur, duruyorsun öyle mi?
Aferin.
Böyle duruyorsun.
He, Aras da akıllı duruyor.
Oldu bak, bak, bak bana bak.
Ne kadar güzel oluyor.
Kurban olayım sana, kurban olayım sana.
Böyle kaldır.
Gülünge Çınar'ım çok cici ha.
He.
Çınar çok cici, Çınar çok cici.
Çıkarın.
Ha. Taş ne kadar doşun.
He, tamam sıkılıyormuş.
Ha. Öyle kolay.
Banyo edeceğim.
Ha.
Tamam.
Kaç gitti.
O nasıl güzel oluyor.
Kaç gitti.
Dur. Sakın kıpırdama.
Çok cici oluyor.
O nasıl yakışıklı oluyor.
He, güzel oluyor.
Dur Çınar.
Herkese yakışır oğlum.
Daha hiç kesmedim, kesmedim.
Az kalmış, az bırak bırak bırak.
Yenge yenge.
Çok cici olacak.
Yenge.
Hı.
Ben sen şimdi beş yaşını keseceğim.
Yo.
He, senki de yapacağım. Sen orada dur.
Yemek yiyorlardı ama yüzleri görünmüyordu.
Ha.
Ben de dedim işte lo
Damat evde seni çekmiyorum, başkası çekiyor.
ben de dedim lokmalar pişti dedim. İşte bakın yemek yiyorlar. Ha, öyle söyleyince bu, o da bağırdı.
Hmm.
Ben yüzünü çekmedim ki. Olabilir, istemeyebilirsin ama güzel bir şekilde dile getirebilirsin yani. Güzelce de ki işte kızım beni çekme işte ben e, istemiyorum he.
De ben çekme başkasına çek. İstemiyorum.
Niye bağırıyorsun o kadar insan içinde?
Dur ben ne ki o?
yirmi tane adam oradaydı. Güzelce söylese sıkıntı yok. Zaten kimseyi e, çekme, çekilmek zorunda değil.
No.
Benim öyle bir amacım da yok zaten. Evet, Çınar'ın saçı bitti. Bakalım yakışıklı oldu mu? Bakayım. Önüne dön. Önüne dön. Sana bakalım. Bakayım. Buraya bak.
Diyorum şey. Hadi bana.
Yemek yiyeceğiz.
Ay ben biraz.
Ona satsan alırlar ona. on beşe çok.
Ne?
Buna on beşe dokara.
Nar nar. Buyurun. Arası senin.
Ona
Bak sert çoksa bu olmaz ki. Dur biraz burada güneş versin belki ne anlamalı.
Dik bet nona tepki me na bu bu.
Hazır ama.
Çınar'ın saçını gördünüz.
Ha ha.
Nasıl yakışıklı.
Oo, senin berberin kim?
La. La filan haş.
Ha?
Kim senin saçını kesti Çınar?
Senin berberin kim? Berber.
Bugün droga tirkini.
Hadi.
Hepsi bitirir.
Hürmeti, hürmeti taşı bak.
Baba. Beni tek tek koyma. Hadi öyle.
Acı değil ha.
Koy emrine.
Ma mesela ma ne ma ko.
Bu patates çorbası.
Duvar bir bakı. Bata ama suara kiri dare ma.
Hadi ben
Şöyle göstereyim.
ما شو هو بين هون نار تركيا بينه.
Tırşiki potisi.
نو نو فش مش.
ne tavuk, ne tilki, ne inek.
Yediler.
Ne ne öyle yapıyorsun Çınar?
Yani.
Bu, bu kadar tek mi? Hem ay bas safrayı koy ders koy.
Ye, kapı çocuk. Onları kolyamı.
Domates koydum. İki, iki tane domates.
Abla valla çok çok güzel olmuş.
İki tane domates, iki tane biber.
Valla.
Hmm, biraz da et vardı bu kadar kavurma.
Hmm.
Soklamış mı? Mustafa. Çınar. Ne oldu? Acı değil ha.
Acı değil değil acı değil.
Güzel.
Ay bu şu olacak.
Yo yo soğan acı değil, ye ye ye. Sen soğan yersen çok güçlü olursun ha.
Sen, sen sefer yapıyorsun. Muhamci.
Oy ben sana kurban olayım.
No, gatana ko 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 oyna.
Oy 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 oy.
Bunu gatana ko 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 oyna kirale.
Oo.
Tamam.
Ko.
Başında
Ama demir tike tike.
Papuç papuç.
Baba
Bu papuç o mine mekte ya. Odun kodun kuva. Ma men kahve.
Uva çötürü.
E izne bir şey ne?
Dur dur ben açayım.
Hayır inemesin. Enişte indir.
Dasma dasma.
Baba dur.
Ha dasma de dasma.
Yok yok abla deli misin?
Ne şey tek de dasma.
Atladı.
Hatta değil.
Aa, aha.
Ne böyle bu kadar büyük büyük.
Benim oğlum var ya, çok büyük olmuş.
Açın. Açın yapma.
Hadi in, hadi in, hadi. Hadi in, hadi.
Hadi. Hadi bakalım.
Hadi. Hadi.
Hadi boklarım. Kendine söyleyeyim. Hadi boklarım.
Hadi.
Bana vur ne?
Heh, aferin.
Ben peki buldum oğlum.
Hadi.
O da hadi.
Ha.
Heh.
Adadi nasıl indi bak. Güley. Bak.
Baba nesin ma?
O sırtındaki ne Aziz?
Bu sırtımdaki nar.
<laughs>
Nar eşkisi yapacağız. Valla çok tatlı.
Ha.
Tatlı da var, eşki de var.
Uf.
Yoruldum ya.
Ben de yoruldum. Bak sakıza Aziz.
Hı? Bunlar ne?
Sakız.
Sakız mı?
Menengiç sakızı.
Ben de sakız biraz yaptım ha. Ama bu çok şifalı ha. Bunun var ya. Ha bunun tanesi tam bir milyara satılıyor.
Bu kadarı.
Ya bu kadar bir milyara satılıyor.
Yok ya.
Vallahi bir milyara satıyor. Rus kendisi sattı. Bu çok şifalı yani.
Allah Allah. O kadarı bin lira.
Gereğinden fazla şifalı. Her şeyi geliyor.
Ya işte ben de midem ağrıyor.
Mide ağrısına zaten sabah böyle kapsül şeklinde yap.
Aç karnına değil mi?
Yut, fark etmez. Bu kadar toplamak yani bir insanın bir iki gününü alır ha. Öyle kolay bir şey değil.
Ve üç saatte topladım.
Hı.
Amca.
Sen bunları böyle satacaksın.
Bir ağaç rast geldi. Yok ya ne satmaz, ben kendim yiyeceğim.
E, tanesi bir milyar.
Ben satmam ya.
Ben ciddi söylüyorum ha. Yani yediğin ilaç şu bu onun beş kat.
Tamam da ben bir ilacı bir milyara bulamam.
Öyleyse hiç satma. Her şeyi geliyor.
Yo yo benim midem çok ağrıyor.
Yani insanın vücudunu komple temizliyor.
Hmm. Hadi görüşürüz. Var mı bir isteğin?
Güle güle. Çınar ne yapıyorsun?
<laughs> Yaramazlık. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın, sağ olasın.
Çünkü ben seninle geliyorum.
Ne yapıyorsun?
Hadi ne? Senin geliyorum.
Orayı mı temizliyorsun?
He, buraya temizleyeyim, harç yapayım.
Önce.
Ha, buraya?
Bu da harç yaptım ki dikeceğim.
Ne taşı?
Harç, harç.
Ha.
Taş getirdiniz.
Üç motor getirdik.
Yorucu be taş taş.
Çok zor. Bu da enişte. Yok enişteyle beraber.
He, enişte geldi mi?
Biz de ona odun getirdik.
Helal olsun.
Gel gel.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Tamam.
Ben de ben sizinle geliyorum.
Ya sen hep bizim evdesin. Sabah akşam.
Burada geliyorum.
Sabah akşam. Saçlar da yakıyor yakıyor.
Ana gel ama. Yenge boşuna gel.
Bak benim çiçeklerim nasıl güzel açmış. Gel bak gel bak. Bak. Bak görüyorsun şunun güzelliğine bak Çınar. Bir kokusuna bak. Çok güzel kokuyor. Güzel kokuyor.
Hey.
Güzel kokla öyle. Kokla.
Oy.
Güzel koktu.
Bu.
Çok güzel kokuyor değil mi? Taşlarımız da şurada arkadaşlar. Şuraya döktük. Ee, şöyle bir duvar öreceğiz inşallah. Şuradan.
İki niye bu?
Şöyle.
Buraya çarptın?
İleriki yıllarda da inşallah buradaki duvarımızı da öreriz. O, onu örüp tarlaya da toprak çekmemiz gerekiyor.
Yenge. Hadi aşağı. Yani çelik var.
Bir dakika. Çünkü tarla düz değil.
Nun.
Ee, şu an düz görünüyor ama uzaktan bakınca tarla çok eğri. Ee, gücümüz yettiğince arkadaşlar bu sene burayı yaparız. Seneye yapabilirsek tabi Allah izin verirse şunu yaparız. Tabi bu taraf da var. Evin arka tarafı da var. Onlar da ileriki yıllarda yavaş yavaş tamamlamaya çalışacağız.